Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün e, bana Sprout ve ve Sandy çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar nereden çıktı dersem, şu savaş kutusuna üç tane, bir tane de büyük kutum vardı. Savaş kutusu açtım, bir şey çıkmadı. Büyük kutudan Sandy çıktı. Ben öyle çok sevinmedim. Yani sevindim de öyle içime attım. Sonra on bindeki kutudan mega kutuyu açmayacaktım ben, biriktirecektim aslında. Mega kutuyu da açayım dedim arkadaşlar. yedi yazdım. Bu kim acaba? Bir saniye. Neyse. Arkadaşlar yedi yazdı. Sprout çıktı artı. Arkadaşım arkadaşlar bunlar. Sprout çıktı ve Sandy çıktı. Bir de işte he, Mega kutudan Sprout çıktı. Artı aksesuar bütün arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum, hemen geliyorum. Arkadaşlar videoya başladım. Arkadaşlar Sprout efsane ya. Ben kötü demiştim. Yani güzel durmuyor gibi geldi arkadaşlar bana. Sonra zaten yani bir tane kanaldan izlemiştim, bir kanaldan. Arkadaşlar öyle bir iyi yani. Şaşırdım zaten. Çok güzel yani arkadaş. Allah, Rico nasıl aldı beni ya? Rico. Yanlış dedim. Şu özel gücü efsane işte ya. Kötü oldu ya. Ah. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiç ısınmadım zaten. Yani daha ilk maçım şu. Sprout oynadım tabii ki arkadaşlar. Ya. Kötü oldu ya. Eksi bir dedim arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. Shelly daha iyi mesela. Shelly daha iyi çünkü karşıda da adaşım var.
Oğlum nasıl vuruyorsun bana? Arkadaşlar tuş elimden kaydı da. Kusura bakmayın. Ah be. Yeniliyorsun. Hepsini yemek mi? Yeme. Çok saçma öyle yaptım arkadaşlar. Eksi bir eksi bir bu ne ya? Bu ne? Takımdan çıkartıldı. Ben kendim savaş topu gireyim arkadaşlar. Başlayalım. Oğlum herkes vandal oluyor. Oh. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Ya arkadaşlar adamlar yanlış ya, hatalı. Toplu girmeyin arkadaşlar. Hiçbir şey toplu girmeyin. Toplu girdi mi zaten yani adamları direkt öldürüyoruz. Ben herkese bin vuruyorum. Tek gole basacağım arkadaşlar. on rütbe olana kadar. Video kısa sürerse devam ederiz. Arkadaşlar yani işte bugün çıktı. Bugün video yayınlayamam büyük ihtimal. Kupamda bayağı on bin oldu yani. Güzel bir kupa. Zor. Da ben ne ona sıkıştım ben ya. Uzaklaştırabildiği kadar uzak. What? Arkadaşlar birinin bana vurma imkanı yok. Adamın önünde adam vardı, bana vurdu gele gele. Artı arkadaşlar size bitiyor. Bazıları böyle hata yapıyor. Yani öyle çok güzel bir şey de değil. Şey olarak. Arkadaşlar savaş topunda Savaş topunda adamlar yani kalenizdeyse arkadaşlar, yani topu atacaksa tek başınıza falan kaldıysanız, yani fark etmez tek kaç kişi oldunuz. Topu aldı mı arkadaşlar? Kalenin önünde durdu. Topu aldı mı adamı atmayın bir de arkadaşlar. Topu iyice uzaklaştırmaya bakın. Ya ben bunu nasıl alayım? Ben öldüm, yapacak bir şey yoktu. Bir tane bile maç yensek diyorum yani artık. Gerçi bir maç yendik galiba. Aynen, bir maç yenmişiz. Arkadaşlar ben kutu biriktireceğim ya. Böyle kırk kutu, elli kutu yapayım yani. Yaptım hiç. Bayağı iyi oldu. İki Sprout üf. Gördünüz yani. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar Sprout'la trollemek de istiyorsanız, yani troll videosu gelsin de diyorsanız atabilirim. Mesela bir trolleyelim bu çocuk. Bizimki de trollüyordu. Adamların hepsi özel gücü yapalım. Ama aldık yani. Arkadaşlar Sandy ile bu videoda oynamayacağım büyük ihtimal. Yarın oynar, yani öbürkü videoda oynayacağım büyük ihtimal. Bu videoda Sprout kasacağız. Arkadaşlar videolar uzun mu? Yani yirmi dakikalık, on beş dakikalık mı istiyorsunuz yoksa beş dakikalık, on dakikalık mı istiyorsunuz? Yani ben on beş yirmi dakikalık çekmek istiyorum. Ama sizin için fark etmez yani. Sizin istemiyorsanız. Yani on beş yirmi dakikada öyle acayip uzun değil arkadaşlar. Yani <clears throat> öyle diyebilirsiniz. Bu ne? Çok kötü yere attı. İyi yere attı adam da. Ulan be. Arkadaşlar ben özel güç açacaktım ya, vurdum yanlışlıkla. Sprout? What? Ya arkadaşlar nasıl girdi o? Neyse bir bir.
Arkadaşını trolleyeceksin Sprout. Hiç trollemeyeceğim arkadaşlar. Valla yenilmek istemiyorum. Bak atmam lazım. Ya bıraksana peşimi. Kusura bakma da ben seni kapamam lazım. Ulan kapayamamışım ya. Alırsın be. Arkadaş kendini ay bizim kaleye gol atmamak için elinden geleni yapıyor yani Sprout. Arkadaşlar Sprout da güçlü karakter. Adamın hayatını kurtardı. Alırsın ya. Heh. Uzatmalara geçecek arkadaşlar. Vurur. Uy. Hemen almamız lazım. Oh, o kötü oldu. O bayağı kötü oldu. Tam bayağı uzaklaştırdı ya. Beraberlik gelecek büyük ihtimal arkadaşlar. Beraberlik ya. Hiç kimse atamaz. üç, iki. Oo, attı be. Helal olsun. Ben de beraberliğe saniye sayıyorum arkadaşlar. Adam da yenmeye çalışıyor. Aldı. Helal olsun yani. Son anda. iki saniye. iki saniyeler kurtulduk yani. Arkada Sprout var. Sprout var. Sinirim bozuldu. Büyüye de çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Hile gibi ya. Özel gücünü atıyor. İki kez, ikinci vuruşu böyle vuruyor. Da ben nasıl öldüğümü anlayamadım. Benim iki bin iki yüz canım olmadı. Ay yok. üç bin canım var, adamdan yemedim. <clears throat> Ya kötü oldu ya. Sprout'larla arkadaşlar yani bulmak bayağı zor. Bir bana acayip sinir bozuluyor galiba. Arkadaşlar ya bizimkiler hiç umurumda bile değil. Gelin arkadaşlar biraz ne girelim? Elmas kapmacı, ay çiftli girelim. Elmas kapmacı diyorum. Elmas kapmacı da arkadaşlar o da işe yarar. Sprout. İlk hesaplaşmam bu arada. Çift hesaplaşmam Sprout'la. Hep savaş topu girdim yani şu ana kadar. Gelsin. Fark etmez yani. Bunlar yürek yemiş gibi doluyor. Adam ay bir şey değilmiş. Büyük ihtimal win arkadaşlar. Bunlar nerede? Uf, easy. Beleş. Beleş mi? Arkadaşlar şunu on rütbe yapmadan video bitmesin ya. on rütbe yapalım öyle bitiririz. Öldük. Orada Sprout var. Al arkadaşı. Ben bir de olsam bir şeyler yaparız arkadaşlar. Yakından da bir şey yapamam yani. Benim uzaktan. Ya bu ne? Kalk. Arkadaşlar neyse. Video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.